Tanışmak barışmaktır. İslami hareket dar bir kadro yapılanması olmadığı gibi bir kuşak hareketi de değildir. Evde, işte, çarşıda, pazarda, okulda, insanın olduğu her yerdedir. Hakkın değerlerine bağlı kalarak halkın içinde bulunur, içinde varlığını sürdürdüğü şehirlerin ve süreçlerin vicdanı olur. İslam coğrafyasında ve dünyada olup bitenlere karşı her daim duyarlıdır. İslami hareket geçmişten geleceğe bir yürüyüşün, kesintisiz bir mücadelenin adıdır. İslami hareket tarihtir, kültürdür, sanattır, ahlaktır, edebiyattır, siyasettir, idaredir, sosyolojidir, stratejidir, çevredir, kısaca hayatın bizatihi kendisidir. İslam'ın bizatihi yaşamın kendisi olduğunu idrak edemeyenler, İslam'ın ruhunu anlayamaz ve bu çağa tanıklığı taşıyamaz. Bu çerçevede tarih boyunca İslami hareketlerde bazen ruhsal arınma, bazen ekonomi, bazen kültür, bazen sanat, edebiyat, bazen siyaset, bazen savaş ve bazen de barış öne çıkmıştır. Amacı rızayı ilahi ve ilahi kelimetullah olan arzı ve nesli ıslah çalışmalarıyla ahiretini de inşa eden dava erleri, karşılaştıkları muamele her ne olursa olsun bu bilinçle hareket ederler. Siyaset, edebiyat, tarih, mahalle, şehir, devlet, toplum, sınıf, vatan, sınır, ümmet, azınlıklar, batılılaşma, batı, uluslararası ilişkiler gibi tüm konularda tarihi birikim, feraset, basiret ve duyarlılıkla hareket ederler. Tüm bu başlıkları ancak bir hukuk perspektifine yaslanarak izah eder ve hayata geçirirler. Hukuksuz birlikteliklerden adalet, merhamet ve sağlıklı bir gelecek çıkmaz. İnsan olarak kayıp da kazanç da buradan başlar. Ne kadar istikamette olunursa o kadar takvalı olunur, ne kadar sarsılır ve taviz verilirse o kadar bu istikametten uzaklaşılır. Özü var etmek ve geliştirmek için kurulmuş olan sistem, mekanizma, oluşumların istikbal perspektifi ve fikriyatı da bu çerçevede olmalıdır. Öncelikle mutlak murakabe sahibinin huzurunda hesap verebilmek ve yüz karartacak herhangi bir tutum ve davranış içinde olmamak amaç edinilmelidir. İslam ne devlete, ne şöhrete, ne mala, ne makama muhtaçtır. Tüm beşeri ihtiyaçlardan müstağnidir. Bütün bunlar nihayetinde sınırlı ve geçicidir. Asıl dava rızayı ilahi doğrultusunda günün görevi ve sorumluluğunun yerine getirilmesidir. Önüne çıkan dünyevi fırsatlara tamah etmeyip istikamet üzere olmaya İslami hareket, o hareketin inananlarına da dava adamı denir. Bu dünya bir han, bizlerse bu dönemdeki geçici konuklarıyız. Unutmayalım ki devletle gelen devletle gider, kanunla gelen kanunla gider, milletle gelen milletle yürür.
Bir dönem bazı camiaların içine düştüğü devleti ele geçirme telakkisinin anlamsızlığı son yıllarda yaşanılan gelişmelerle daha açık bir şekilde ortaya çıkmıştır. Önemli olan milletin içinde, milletin yüreğinde inanç değerleriyle var olabilmek, yer tutabilmektir. Bu toprakları yurt edinebilmektir. Geleceğe sahih bir miras bırakabilmektir. Millete rağmen kurulan azınlık ve diktatör devletlerin açtığı yaraların kanı hala sıcaklığını koruyor. İslami camiaları tehdit eden en önemli olgulardan biri orta sınıf tehlikesidir. Bu duruma orta direk sendromu da denilebilir. Doğuşunda varoluşların tüm özelliklerini barındıran camialarımızda asabiyeti, agresifliği, farklılıklara kapalılığı, tek düzeliği ve hatta şiddete meyilli tutumlarını görmek mümkündür. Bugüne baktığımızda aynı camiaların veya yeni yeni yapılanmış camiaların başlarında, yönetim kadrolarında okumuş, sabit geliri olan, sırtını devlete yaslayan insanların varlığı büyük bir yekûn oluşturmaktadır. Sivil toplumu devlet organizasyonlarına karşı yeri geldiğinde müdafaa edecek, devletin yanlışlarına karşı STK yönetimlerinin devlet memurlarından oluşması, özellikle öncülük edeceklerin devlet memuru olması bambaşka sorunlar doğurmaktadır. Aynı kişilerin alışageldikleri devlet memurluğu yaşam tarzı da STK'lar için STK'ların gelişmesini, üretken olmasını, karşı durmasını ve benzeri durumları engellemektedir. Hatta STK'ların gereksiz düzeyde dengeci bir tutum ve tavır içine girmelerine sebep olmaktadır. Bu durum dünyaya hak ve adalet taşıma iddiası olan kapsayıcı hareketler için bugün ve gelecekte bir tehdit olacaktır. Sosyal sorumluluk sahibi insanlar içinde yaşadıkları şehirlerin tamamını kuşatan çabaların yanında şehirlerin aşağı tarafına, varoşlara, garip ve zayıfların sesine daha fazla duyarlı davranmalıdır. Bir takım maddi yardımlar yapıyor olmak bu sorumluluğun yerine getirildiği anlamını taşımaz. Uzun yıllardan sonra ilk defa bu topraklarda devletle milletin aynı ufka baktığı, aynı zihne ve fikre yaslandığı bir süreç yaşanmaktadır. Tarihte milletle devletin aynı ufka baktığı zamanlar İslam ümmetinin yükseliş dönemleri olmuştur. Dolayısıyla bu toplumun bağrından çıkmış İslami hareketin siyasetle, devletle, diğer toplum ve milletlerle ilişkilerini doğru bir zeminde şekillendirmesi gerekir. Ümmetçilik bir zamanlar sadece bir teori ve söylemdi. Ama bugün tüm İslami camianın çabası ve siyaset kurumunun girişimleri sayesinde Türkiye'nin politikası haline geldi. Türkiye tüm Müslümanların ve dünya mazlumlarının yönünü, yüzünü döndüğü bir merkez oldu. Bu sürecin yüklediği sorumlulukları kuşanarak yönünü ve yüzünü bu topraklara dönen mazlumları kucaklamak gerekir. Kaç yüzyıldır İslam dünyasını kasıp kavuran kültürel istilayı sonlandırarak buradan yeniden düşünsel, ilmi ve kültürel yükselişe geçebilmek için her yönüyle büyük bir gayrete ihtiyaç vardır. Güven hukukla ayakta durur.
İslam topraklarında emperyalistlerin istila ve meydan okumalarına kadim birikimimiz üzerinde inşa edilen değerlerle karşı karşıya koyulmalıdır. Bu nedenle kendi aramızda ve diğer din ve kültür havzalarıyla ilişkileri şekillendirecek bir hukuk sisteminin bu çağın idrakı ile buluşturulması gerekir. Bu sistemde içinde yaşadığımız tüm varlık aleminin hukukunu korumak öncelik olmalıdır. Tüm insanlığın hukuku gözetilmelidir. Tüm Müslümanların hukuku önemsenmelidir. İçinde bulunulan hareketin, cemiyetin hukukuna önem verilmelidir. İçinde doğduğumuz ailenin hukuku korunmalıdır. Kendi birey hukukumuz gözetilmelidir. Bu öncelikler sistemi bizi geleceğin dünyasında yeniden adaletin başkenti yapar. Ancak dünyada cari olan sistem bu hukuk telakkisinin tam tersidir. Yetişmiş insan gücünün çağın ihtiyaçlarına cevap verebilecek donanımda olması için daha stratejik çalışmalara ihtiyaç var. Geçiş dönemlerinde daha kapsayıcı ve kuşatıcı söylem ve eylemler olmalıdır. Toplam kalite, herkesin bu meselelere aklıyla, fikriyle ve tüm birikimiyle değer katmasıyla gerçekleşecektir. İdealler, hayaller ve pratiklerle sürekli diri tutulmalıdır ki ileriye doğru yol alınabilsin. Bugün bazı insanlar ben varsam hayat var, dava var, mücadele var, ben yoksam hiçbir şey yok yaklaşımıyla hareket etmektedir. Çoğu zaman farkında olmadan insanoğlu kendi eliyle çamurdan heykellerini yapar. Birileri de gelir o heykelleri yıkar, yok eder. Asıl olan bireysel konumlar ve kazançlar değildir. Bu davanın neresinde olursa olsun sadece hizmet etmektir. Unutmamalıdır ki bu işlerin içinde olmak bir rızkı ilahidir. Kıymetini bilip şükrünce davranmak gereklidir. Aksi ziyandır, hüsrandır. Birileri geldi, İslam'la bu toprakların arasına girdi. İslam'la bu milletin arasına mesafe koydu. İslami hareket yaptığı çalışmalarla bu mesafeyi kapatmalıdır. İnsanlar ile Allah arasındaki engelleri kaldırmalıdır. İnsan eliyle kurulan teşkilatlar, camialar, devletler nihai amaç olmamalıdır. Nihai amaç insanları kula kulluktan kurtarıp onların Rableriyle buluşmasına vesile olmaktır. Nihai gaye rızayı baridir. Yapılan işten Allah razı ise gerisi teferruattır.